Böyle buyurdu Babuş. Başlıyor.
Evet sevgili babuşlar, yepyeni bir bölüme daha tekrar karşınızdayız. Ben makifto.
Ben Elif.
Nasılsın Elif Babuş?
İyiyim makifto Bey, siz nasılsınız?
Ya ben bu arada şu an <laughs> diye gülerken aklıma geldi. Bazı böyle hık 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 gibi bir gülme sesi çıkartıyorum.
Hiç farkında değilim.
Dinlerken fark ediyorum.
<laughs> Ben fark etmedim hiç.
Hiç yani dinleyicilerden de demedi ki oğlum dinliyor musun, ölüyor musun?
Dinlemiyorlar demek ki.
Gerçi ondan olabilir ya.
O yüzdendir hiç şey yapmadım.
Hala ünümüz, ünümüz sokak sınırını aşmadı.
Fark etmedim.
Mahallede değil.
Yani sokakta aynen öyle.
<laughs> Evet Elif Babuş, neler yaptın görüşmeyle?
Görüşmeyeli e, hatırlamıyorum diyeceğim, yine aynı espriye geliyor da yok.
Bıraktın mı ilaçları?
İlaçları bıraktım, kullanmıyorum. O yüzden unutkanlık başladı.
Ya bu gitti ama öksürüğü geliyor. <laughs> Acaba çıktı mı bilmiyorum.
Ruhu burada falan.
Şu şu.
Ha yok, dinlerken artık şey yaparım.
Bu ses evet evet dinlerken.
Dinlerken fark ederim. Akif Bey'i boğmuyorum şu an, yanlış anlamayın.
Evet. <clears throat>
Görüşmeyeli evde ekmek yaptım Akif Bey.
Evde ekmek yaptın demek.
Hı hı, mayamı da kendim yapıyorum artık.
Maya nasıl yapıyorsun? Şey var, maya muhabbetinde bu Hıdrellez zamanı e, sütü veya yoğurdu koyduğu zaman eğer Hıdrellez o eve uğrarsa o mayaya dönüşüyor, biliyor musun onu?
O benim maya ile o maya farklı şeyler aslında ama doğruymuş ama. Hani hıdır, açık bırakacakmışsın sütün ağzını. Ondan sonra işte o kendi kendine mayalanıyormuş sabah.
Evet.
Denerim.
Biz denedik.
Ben denemedim ama denerim.
Peki. Sonucunu merak etsinler. Şimdi sonucu söyleyecek değiliz.
Evet.
Ekmek mayası nasıl bir şey?
Ekmek mayası da kendini yapınca bir süreci var onun. İşte bir tarif buldum. En kolayı oydu, onu seçtim çünkü. Su ve unla yapıyorsun.
Neden sanki okumuş gibi oraya bakarak konuşuyorsun?
Bilmiyorum, bir iş dalgınlık geldi. Bir şey e, düşünce haline büründüm o yüzden. Trafiği düşünüyorum şu an.
Ben benim de aklıma sen ekmek deyince aklıma şu geldi. Trafiği niye düşünüyorsun ki?
Yolumuz uzun. Trafik var.
Fakat sıkışık bir trafik bazen o yolda müzik dinlemek, böyle böyle babuş dinlemek, başka insanları görmek, kendi içsel yolculuğuna dönmek için fırsat değil midir?
Tabii olumlu yanından bakınca bir fırsat Akif Bey. Haklısınız.
Değildir demeni beklemiştim aslında. <laughs> Şu an sen de bunu olumlu karşılayınca ne diyeceğimi bilemedim.
Çat çatışma yok bizde.
Arkadaş stüdyoda da telefonla konuşuyor bak. Hiç çaktırmadan konuşuyor bir de.
Konuşsun konuş. Konuş.
<laughs>
Konuş konuş. Öyle işte Akif Bey yani.
Vay be.
Öyle.
Gerçekten şu an ne diyeceğimi bilemiyorum. Çünkü nerede kaldığımızı.
İşte maya ekmek.
<laughs> Ekmek.
Onu anlatayım.
Ekmek yapmak için biraz geç kalmadın mı? Ya herkes Covid zamanı yapmaya başladı bunu.
Yok, kalmadım.
Artık her şey bitti. Fırınlar açıldı. Sen niye ekmek yapıyorsun?
Una inanmıyorum çünkü. <laughs> O yüzden.
Kullanılan unlara inanmıyorum. Hani un, un değil başka bir şey yiyoruz.
Hmm.
O yüzden kendim yapmak istiyorum.
Sen un katmıyor musun?
Un katıyorum ama alırken inandığım bir un alıp katıyorum.
Ama inandığın bir un.
<laughs> Evet, unan evet.
Un olduğuna inandığın bir un. Peki bir unun un olduğuna nasıl inanabiliriz?
İçinde katkı maddesi olmayacak. En önemli şey bu. Ve tam buğday unu olacak.
Mesela bir şey söyleyeyim mi? Ben şu an unum.
Tamam.
Sıradan bir unum. Sen de inanmayan bir un kullanıcısısın.
Evet.
Bana neden inanmadın?
Çünkü unu çeviriyorsunuz, bakıyorsunuz içindekiler listesine. Orada diyor ki tam buğday unu yazıyor ve orada iki tane daha madde var. Birisi antioksidan mı öyle bir şey. Bir de bir kıvamla ilgili bir madde daha var. Yani sadece un...
Kıvamsız mı olsaydın? Kıvamsız olsaydım seni daha mı mutlu edecektim un olarak?
Evet.
Antioksidanın sana ne zararı vardı?
Zarar veriyor.
Ne zarar veriyor Allah aşkına?
Uzun uzun
Bir sürü insan benden yiyor. Hangisine ne olmuş? yüz yaşında yiyen insanlar beni, yaşayan insanlar yedi beni.
yüz yaşında yüz yaşında yiyen insan seni yemiyordu.
Sen bir insana bakarken çevirip arkasını bakıyor musun?
Ne alakası var? Un canlı bir şey mi?
Ona inanmak için sana bir şey denildiğinde arkasına çevirip bakıyor musun?
Bu konuyu konuşmak istemiyorum artık.
Ya ne oldu? Un dile gelince böyle kaçarsın tabii. Ama tabii onun dili yok. Ona inanma.
Yok tabii. Ben üreticilere inanmıyorum.
Ha, unda değil sıkıntı yani aslında.
Ya unu, unu yiyoruz tam buğday unu.
Aslında un da kurban bu konuda yani.
Evet un asıl kurban un. O beyaz un var ya un değil aslında.
Mun.
Kimya
<laughs> Aslında un değil, mun.
<laughs> kimyasal yiyoruz yani. Kimyasaldan başka bir şey değil.
Ben de inanmıyorum.
İnanmayın bence de sağlık.
Ama bir şey yemek için ona inanmama gerek yok.
Bu da bak çok şey sinirli olduğum bir konu.
<laughs>
Kimse bunu dile getirmiyor. Buradan dile getirmek istiyorum.
Evet, biz dile getireceğiz arkadaşlar.
Geçmiş yıllara bakarsa yaşı büyük olan insanlar gıda kalitesinin düştüğünü fark ederler. Ve kimse bunu ses çıkarmıyor yani buna.
Yaşı büyükten kastım mesela hangi yaşa büyük demek istersin?
Yani ne bileyim kırk plus diyebilirim.
Büyük.
otuz plus ya da hani ya da kırk plus diyebilirim.
otuz plus büyük. otuz plus büyük ha?
Yaşlı dedim hepinize şu an.
Demek otuz plus yani büyüyüz yani, öyle mi?
Hepiniz yaşlısınız. Evet, büyüksünüz yani.
Sizin gözünde.
Büyüksünüz.
Peki çocuğum.
<laughs> Hayır ya önceki dönemdeki yemeklerin, yiyeceklerin işte paketli gıdaların falan olsun kalitesiyle şimdikini karşılaştırıp bir tartsınlar yani.
Çikolataların gramajı bile düştü.
Direkt küp şeker yiyorsun bir çikolata yerken. Hatta daha beteri glukoz şurubunu yiyorsun. Direkt olarak tadı.
Eskiden şurupsuz muydu?
Hayır tadı oluyordu işte. Şimdi şeker tadı geliyor. Başka bir şey gelmiyor. Kimse bunu dile getirmiyor yani.
Vallahi çocukluğumdan beri Ülker çikolatalı gofret yerim.
Evet.
Onun tadında hiçbir değişiklik fark etmedim.
Var var. Var. Rahatsız edici artık tatları.
Yo, hiç de değil. Senin ağzın tadı... Sen Covid geçirdin mi?
Bilmiyorum.
Tadı alma duyunu kaybetmişsin.
Hayır. Ben gurmeliğime güveniyorum.
Çikolata aynı çikolata. Gofret aynı gofret.
Değil. Değil.
Aranızda Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı?
Bak bir tane anket açın. Reklam almayın bu arada. Dur dur.
<laughs>
<laughs> Bir tane anket açın, herkes söyleyecek. Yiyeceklerin tadı değişti ve kimse bunu dile getirmiyor.
Açacağım.
Burada toplumsal bir uyarı olsun yani.
Bakacağım. Tamam. Eğer üç kişi katılırsa da sonucu ciddi alacağım.
O kadar milletvekilimiz var, o kadar gazeteci var. Kimse niye bu konuyu dile getirmiyor anlamış değilim.
Alıyorlar aslında be. Gıda direktifi diye bir site de var.
Hayır ya, var da hani Twitter'da şeyde kendi başına takılıyor da yani. Bunu çıkartacaksın haberlere, ulusal kanallara çıkartıp bunu bas bas bağıracaksın.
Demek ki ama altını dolduramadan çıkartamamak belki onlara iftira sayılıyor olabilir.
Hayır, hepsi bunların bir oluşum. Hepsi birbirini kolluyor. Medya falan hepsi bunların elinde.
İç minnak gibi.
İç minnaklar evet.
Hmm.
Ve dış minnaklar da bunlara fon veriyor.
Destekliyordu. Evet, zaten dış minnakların bizim gıdamızla ilgili yaptığı oyunlar tarihimizde olmakla beraber bu konu çok ciddiyete doğru gitti.
Evet.
Ekmek diyorduk en son. Sen ekmek yaptın.
Mayayı kendim yaptım evde. Sonra ekmek yaptım onunla.
Yedin mi?
Yedim.
Nasıl olmuştu?
Ortaçağ ekmeği gibi <laughs> olmuştu.
Ortaçağ ekmeğini kim dedi?
Kardeşim dedi, onun esprisini çaldım bu arada.
Onun esprisini çaldın da mevzu şu. Ortaçağ ekmeği oldu neredemiş? Ortaçağda ekmek yemiş kardeşim.
Ne bileyim oyunlarda falan gördüğü şekilde. Bir de küçük küçük yaptım böyle yuvarlak yuvarlak. Büyük ihtimalle avuç içi kadar yaptım hani ye- yemesi kolay olsun diye.
Ne kadar? Avuç içi kadar falan mı? <laughs>
Ee, <laughs> niye öyle?
Yemesinin niye zor olacağını düşündün ki ekmeğin?
Çünkü içine tuz koymayı unuttum. Ve bunu pişirirken fırının içine bir kap su koymak gerekiyor ki ekmek yumuşak olsun. O, onu da koymayı unuttum. Ekmek çıktı taştan halliceydi yani.
E nasıl yediniz peki?
Ee, biraz ıslatıp ısıt. <laughs>
<laughs> Bunu bilerek sordum çünkü mesela bizde bayatlayan ekmekleri böyle, tamam mı? Dışarı atarken ıslatıp ıslatıp falan böyle hayvanların yiyeceği bir yere koyarlardı ki yumuşayıp yiyebilsin diye. Taze ekmekte bunu denemek acı verici olsa gerek. Ama bununla ilgili benim de acı bir anım var var.
Evet. Biraz anınız var sanki. Öyle bir öyle duruyor.
Anladın, anladın, anlıyorsun sen bu işi biliyorsun.
<laughs>
Her ne kadar ikiz olmasak da artık bayağı podcast yapıp yapıp kendimizi anlar hale geldik yani.
Evet. Telepati yoluna geçtik.
Yani bizim telepati mesafemiz daha kısa olsa da, her ne kadar başka ikizler kadar uzun telepati mesafemiz olmasa da
Buradan Levent Bey'e selamlar. Samet Bey'e selamlar.
Samet'i kandırıp getiremedik ama getireceğiz.
Getirsiniz ya.
Onları getireceğiz, koyacağız, aralarına paravan koyacağız, bakalım aynı şeyleri yapacaklar mı?
Evet. Çok önemli bir.
Arkadaşlar size bu testi yapacağız ve ikizlerle ilgili bu sırrı çözeceğiz.
Bekleme, beklemede kalın.
Ne oldu?
Bir şey olmadı, mesaj geldi.
Dedim sıkıldım mı yani kayıttayken podcast'ten sıkılıp telefona bakmazsın diye düşündüm yani reels kaydırıyorum.
Ay yok.
<laughs> Bitse gitsek ya, trafik de var zaten. Peki. Mevzu şu.
Evet, anınızı dinleyebilirim.
Ekmeği...
Bir anım var dediniz de yine sözünüzü kestim.
Hah, anım. Anım. Lisede miydik neydik böyle, bizi askeriye götürdüler o zaman bıcır bıcır çocuklar olarak falan. Ki bu arada askerdeyken bir deneyim yaşamadığımı da şu an fark ettim. Neyse. Askerlerin kamp yaptığı bir ortama götürdüler bizi ve orada işte e, onların kampta kendi arabalarda falan pişirdikleri ekmeklerden verdiler. Abi bir ekmek verdiler. Fırından çıkmış sıcak sıcak aşırı sert. O ekmeği yedim. İki hafta ağzımın yaraları iyileşmedi. Ağzım yara etti böyle sert. Lan hani askeri sanki şey yani. Gibi bu da böyle bir anımdır ya.
Ha ha ha.
Daha komikti ya. <laughs> Gülmesen de olurdu. Gülmesen de olurdu.
Ha diye. <laughs> İyi, ya ikinci kez anlattığınız için aynı etkiyi yapmıyor.
Bir de olmuyor bak.
O, olmuyor.
Bir, bir yani şu
Demek ki bunu anlatmayacaktınız önceden.
işte o da olmuyor ama. Çünkü anlatmazsam ne tepki e, alacağımı bilmiyorum. Anlatabiliyor muyum?
Hmm.
<laughs>
Ama aynı aynı etkiyi geçmedi. O- Gülmüştüm ilk anlattığınızda.
Ortaçağ ekmeği.
Evet.
Ortaçağ ekmeği de komikti mesela. Orada da kardeşin ortaçağ ekmeği nereden biliyor ki dediğimde iyiydi aslında.
<laughs> Orada da.
Burada da çok şey olmadı.
Ama burada olmadı. Çünkü aynı şeyler ikinci kez konuşunca aynı etki olmuyor. Ama üçüncü bir kişi olsaydı, Levent dursaydı mesela o gülerdi.
Aslında böyle olması lazım.
Onun haberi yok sonuçta.
Haberi yoktu, gülerdi.
O gülerdi aynen. Bir toparlardı.
Gerçi Yunus'un da haberi yoktu ama o da gülmedi. O hiç bizi engelledi şu an zaten.
Dinlemiyor ki.
Bilgisayar gömüldü, bizi engelledi orada bıyık altından diğer bir gülmeyle.
<laughs> Gülüyor bak şu an gülüyor.
<laughs>
Bence komikti.
Evet. Yani ekmek bayağı bir popüler olmuştu o şey döneminde.
Öyle işte.
Adını sen söyle.
Ben tamamen sağlıktan şu an onu yapmaya çalışıyorum.
Sağlıklı beslenmeye başladığından beri sürekli hastasın. Bunu fark ettin mi? <laughs>
O da o da doğru. Demek ki bünyede e, ters tepiyor.
Niye sağlığı kaldırmıyor? Abi sağlık demişken o zaman ben kısa bir reklam yapıp bu yayını kapatırız.
Ne, ne reklamı ya? Biz- Benden habersiz reklam almış.
<laughs> Şimdi <laughs> Cukka.
Paraları da cebine indiriyor. Sonra burada e, kimse yani o kadar geliyoruz bedava bedava konuşup gidiyoruz yani.
<laughs> Ya bir şey söyleyeyim mi? Bunu yapmak zorundayım. Bunu herkes bilmeli. Bunu öğrendim ve tüm insanların bunu öğrenmesini istiyorum.
Hmm.
Aslında amacım o.
Neymiş?
Ya ağız duşu diye bir olay varmış, biliyor muydun? Ağız duşu, ağız duşu.
Hindistan cevizi yağı.
Ağız duşu. Konuşamadım galiba da. <laughs> Hani banyo duşu var ya fiskiye insanların kafasında.
Tamam. Hindistan cevizi yağıyla mı yapılıyor?
Yok be yağma değil, su.
Ha.
Ağız duşu diye bir alet var. Tamam mı? O aleti ağzına tutup sıkıyorsun diş aralarına falan.
E.
Bak gene başladılar hepsini. Başta sıkıyorsun, dişin arasına kaçan şeyleri temizliyor.
Hı. İlk defa duydum.
Taneleri falan, kalan şeyleri. Ve yani bir şey söyleyeyim mi? Bunu ben de hiç bilmiyordum. Ee, işte biraz diş sıkıntıları yaşayınca öğrendim. Öğrendikten sonra bu şeyi de e, aldım bir kullandım. Abi hakikaten temizlediğim ağzı yapıyorsun. Bir sürü daha şey çıkartıyor. Bir de bir tane dişçi bunun işte tanıtımını yapmış videosunda, işte almak için araştırırken gördüm.
Hı.
yedi yıllık diş bakım rutini diye paylaşmış. Yani e, o da önermiş falan, böyle şey diyor. Diş çürümesi normalde sürekli diş sıkıntısı yaşıyorum. Diyorum ki yani bizim demek ki işte ırsi mırsi şöyle böyle falan alakası yok diyor.
Evet.
Bakamıyorsun abi, kalıyor orada artıklar martıklar çürütüyor diyor.
Hmm.
Bu ağız duşu dediğim mevzu hepsini çıkarıyor. Bu şekilde diyor dişlerini çürütmeden koruyabilirsin diyor.
Şaşkınım şu an ilk defa böyle bir şey duydum da link atabilirseniz.
Mükemmel bir şey. Link atacağım, kesin almasın. Herkes almalı.
Tamam.
Herkes bunu kullanmalı. Dişler çürümemeli arkadaşlar. Dişlerinize sahip çıkın. Ulan bir şey söyleyeyim mi?
Vay, çok yükseldi şu an.
Keşke reklam verselerdi ya. Reklam verseydi markaya da söylerdim oralı bir.
<laughs> Bana link atın ben bakacağım almayı düşünüyorum.
Ama vermediler reklam.
Ben de ha.
Bana Metin Bey link attı. Hemen aldım. Arkadaşa attım, aldırdım. Bak şu an o hiç alakası olmayan Yunus bile muhtemelen internetten onu araştırıyor ve alacak.
E, tamam o zaman size şu an şu an bakıyor evet şu an.
<laughs>
<laughs> Sepete ekledi.
O bir şey söyleyeyim mi? Acayip bir şey ya.
Bir bakayım ben de iyi bir şey tamam.
Acayip bir şey. Gerçekten herkes kullanmalı yani. Diş ipiyle falan. Bir de diş ipini kullanmayı biliyorsun, bilmiyorsun, dişe de zarar veriyorsun.
Tabii o sıkıntı oluyor.
Bunu diş hekimi diyor bu arada, ben demiyorum.
Daha sonra bu mevzu o kadar şey ki hissi de çok güzel. O da bir de böyle bir şeysiz ağız ıı, bakım losyonu falan katıyormuş.
Hmm.
Aroması güzel olsun diye. Gel yani sırf suyla yapıyorsun.
Ama iyi.
Pırıl pırıl.
Kendimi şu an dişçide hissettim. Onlar da bir şeyi var ya ama,
Çok keyifli. Aynı onun şeyi gibi ama temizlik şeyi bu ve yani böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok abi.
ama ben de bakayım.
Bu yani bu yüzyılın icadı olabilir.
O kadar övdü. Kesin kesin para aldı bu kadar övmeye. Bilmiyorum artık.
Ya bir de para verseler düşün. Şu an zıplaya zıplaya verdim büyük ihtimalle.
<laughs> Ben de ağız duşu deyince bir şey var.
<laughs>
Onu da bilgisini vereyim. Hindistan cevizi yağını bir, bir kaşık Hindistan cevizi yağını sabah kalkar kalkmaz ağzınıza alıp on beş dakika boyunca çalkalıyorsunuz ağzınızı.
on beş dakika ben kusarım.
Evet. Kus, kusmuyorsun. Ben denedim, yapılıyor. Hindistan cevizi yağı ağızdaki o bütün mikropları, şeyleri, pislikleri temizliyormuş. Hani zararlı olanları. Ve onu şey diyorlar. Lavaboya tüküreceksen sıcak su açacaksın ki o donmasın ya da peçeteye tükürüp çöpe atacaksın.
Hmm. Hmm.
Çünkü yutmayacaksın kesinlikle. Çünkü
Ne kadar bir miktar? Küçük bir miktar değil mi? Bir tatlı kaşığı, bir çay kaşığı, yemek kaşığı.
ya bir no, bir kaşık normal yemek kaşığı ya da bir tatlı kaşığı, hani nasıl, ne kadar ağzında tutabiliyorsan.
Ufak bir şey ağzını tutup çevireceksin yani.
Aynen çevireceksin böyle Hindistan cevizi yağı çektirmesi mi öyle bir şey diyorlar. Yazıyor internette, bakabilirsiniz. Ama bunu kesinlikle yutmayacaksın çünkü zararlı mikroplar var. Sizi zehirleyebilir.
Ha, çalkalarken zararlı oluyor.
Bu kadar. Bu kadar aynen ağzındaki bütün zararlı şeyleri topladığı için ve ve çürüklere de iyi geliyor.
Topluyor. Gene de araştırmadan yapmayın oğlum, ne olur ne olmaz. Çok güvenemedim.
Ee, diş çürüklerine de iyi geliyor. Bunu denemenizi tavsiye ederim.
Çürüye muhtemelen iyi gelmiyor da çürümeyi engelliyordur yani.
Geliyor. Engelliyor, geliyor yani.
Hayır, mevcut çürüye
Yani tam mevcut çürüğü iyileştirmiyor o tabii ki de ilerlemesini.
da insan diş çürüsün arkadaşlar. Hindistan yağıyla artık çekime bile gerek.
Dişçilere de inanmıyorum falan.
Çürük dişle çekiyor falan hatta. Bu nasıl bir yerse mübarek.
Diş, öyle yani. Bir araştırın bunu da, araştır bunu, deneyin hani.
<laughs> Evet, ağız bakımı önemli. Araştıracağım. Sizler de araştırın. O zaman bu bölümde bitirebiliriz.
Tabii bitirebiliriz.
Şunlar da başladı zaten zır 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 zır.
Aynen zır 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 burada.
Siz de yoruldunuz zaten. Bugün de mesafeden gelmiştiniz yalan.
Benim şu an sıkıntım ne biliyor musun? Kafamın bir kenarında trafik duruyor.
Tahmin ediyorum gözlerinden geçen araçları görebiliyorum şu an.
O şu an şey oldu.
Dört şerit tat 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 korna sesleri.
E, enerjim yüksekti. Şu an trafik benim kafamı meşgul ediyor. Niye böyle oldu bilmiyorum.
Ya trafik varsa trafiğe girme.
Var yani, her gün var.
Gitme. İşin ne?
Hayır, her gün var, her gün var. Her gün olan bir şey niye şu an beni rahatsız etti onu bilmiyorum.
Ha. Hayır mesela bugünkü trafikten kurtulmak için. Tamam mı?
Ne yapayım, burada mı oturayım?
Trafiğin olduğu yere gitmeyeceksin. Burada otur. Git Kadıköy'e. Takıl Kadıköy'de bugün kendine bir akşam yap. Off day. Geceye kadar takıl. Gece yarısı trafik yokken git gene trafik oluyor.
Ya ben evcimen bir insanım. Ne işim var Kadıköy'de ya? Ben onda uyuyan insanım yani.
Evet.
<laughs>
Evet.
Evet.
Evet. O halde bir bölümün daha sonuna geldik diyebilir miyiz?
Geldik geldik evet. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Çok keyifli, çok doyurucu, çok bilgili bir bölüm oldu. Artık inşallah şu kadar reklamını yaptık. Onlar da görüp de bize üç beşe de gerek yok ya.
Yani bir üç beş bir şey ateşleseler.
En azından senin ağız duşunu gönderseler.
Ha, göndersinler aynen, hediye göndersinler. Diş macunu göndersinler, ona bile razıyım.
Orada bir macun üretiyor muydu? Bak gene söyledim.
Bilmiyorum.
Bak bak farkında mısınız? Sayın yetkililer.
Ama ben herkesin ürettiği diş macununu kullanmıyorum.
<laughs> E göndersen zaten kullan. Ben kullanırım, fark etmez.
Yok, florürsüz olacak benim.
Florürlü.
Florürsüz olacak.
Neyse arkadaşlar. Şimdi <laughs> bunu ayrıca tartışırız.
<laughs> Florür'e de inanmıyorum.
Bunu ayrıca tartışırız. Peki o halde kendinize iyi bakın Elif Hanım.
Evet. Siz de kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim katılım için.
Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Görüşürüz babuşlar.
Hadi Allah'a Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın. Dişlerinize sahip çıkın.